Bu da ne? Bir dakika. Yoksa ben.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Ve neden arkamda beyaz bir ekran var? Sanırım videoyu yapan biraz zorlanmış. Ve de arkamda bir videosu var. Yani lanet olası bir dizisindeyim.
Merhaba Grubamıza katmak istermisin.
Merhaba Grubamıza katmak istermisin?
Hayır.
Grubumuza hoş geldin.
Lanet olası grubunuza katılmak istemiyorum.
Şimdi hep beraber evet komik oynayacağız.
Babanızın süt almaya gittiği gibi mi yani?
Hey, sevgilim kibar ol.
Sevgilin olduğuna şaşırdım, aslında şaşırmamam gerekiyor. Çünkü ikinizin de annesi şişme kalelerden daha şişman. Ayrıca anneniz ne zaman koltuğa otursa deprem oluyordur herhalde. Ve son olarak babanız süt almaya gittikten sonra anneniz McDonald's'taki bir hamburgere evlenme teklifi etmiştir.
Kaskin.
Evet sen bizi kıskanıyorsun işte oku.
Birinci olarak sevgilin lanet olası bir çubuğa 160 dolar harcamış. İkinci olarak senin de saçın süpürgeye benziyor. Ve son olarak lanet olası bir platformda sevgili olmuyorum ve bir çubuk için 160 dolar harcamadım.
Kes lan bibi.
Gerçekten de 7 yaşındaki bir çocuk gibi davranıyorsun, yani adam akıllı kavga edemediğin için aklına gelenleri söylüyorsun ve herhalde ve baban da sen doğduğunda seni istemedikleri için seni Bağcılar'daki bir cami avlusuna bırakıp gitmişler ve 3 sene boyunca Bağcılar'daki insanlarla etkileşimde olduğun için etkilenmiş olabilirsin. Sonra ise bir kadın seni evlatlık edinmiş herhalde. Aynı şey sevgilin için de geçerli. Neyse ki bir rüyaymış.